Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son buralara böyle ev, yani ev varı yeraltı sığınağı yapmıştık. Şimdi bu videoda sizlerle biraz daha kaynak toplamak için dışarı çıkacağız. İşte maden arayacağız falan. Öyle. Üstüm toprak kalacak çünkü zaten zeminin hemen şeyindeyim, altında yani bir tık daha zemini kırarsam buralar çok belli olur diye yapmadım bir şeyler. Neyse. Bugün biraz daha maden toplayacağım. Birazcık daha normal kasılma ve Minecraft oynayış tarzına geri döneceğiz. Öncelikle iki üç tane ekipman yapacağım şimdi. Şunları bir kırayım arkadaşlar. Yanıma biraz da beş tane biftek aldım. Bu yetmeyecek mi? Yüksek ihtimal. Yeni biyomları keşfetmeye gideceğim için biraz daha fazla yemeğe ihtiyacım olacak. Ee, domuz etlerim de hazır. Gerçi bu on tane yeterli olacaktır gibi düşünüyorum. Şimdi hemen keşfetmeye başlayalım. Şuradaki ineği öldüreceğim hızlıca. Şöyle bir bakalım arkadaşlar ne var ne yok diye. Bu bölümde biraz daha kaynak üzerine gitmeye çalışacağım ve kaynaklarımı geliştirmek için madenlere gideceğim. Madenlere gittikten sonra da güzel bir şekilde kaynak toplamaya çalışacağım. Umarım güzel bir gameplay videosu olacak. Yani umarım güzel bir maden buluruz gibisinden bir şeyler düşünüyorum. Amacım kesinlikle demir. Demir materyalini toplarsam çok daha rahat böyle kendimi geliştirebileceğim aletler yaparım. Bu yüzden birazcık daha oyun bilgisi ön planda olacak ama oyun bilgim çok da zayıf olduğunu söyleyebilirim. Minecraft'ın uzun zamandır update'lerini çünkü takip edemiyorum. Ve kendimde hilesiz oynamadığım için birazcık daha dikkatli ve kontrol sahibi oynamam, yani kontrol sahibi olarak oynamam gerekiyor. Ee, evimin koordinatlarını bilmiyorum da yolu hatırlarım herhalde. Bakacağız yani, ya da dibe kazıp da maden bulabilirim. Bu da bir seçenek. Şu anda sadece maden arayacağım arkadaşlar. Yani bu bölüm full madene odaklanacağız. Kaynaklarımızı toplarsak çok daha rahat yaparız. Bir demir set çekme hedefim var bu videoda. Bakalım nasıl olacak. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Aletlerim çok zayıf arkadaşlar. Hani taş devrinden <laughs> daha yukarı çıkamadık şu ana kadar. O yüzden birazcık daha böyle yukarı çıkmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle ilerleyelim. Hilesiz oynamaya çalışacağım da. Direkt aşağı kazıp bir maden aramaya çalışacağım. Bakalım bulabilecek miyiz? F beş Survival, Survival dünyasında devam ediyoruz. Evet, bir bataklık biyomu. Çok saçma. Şöyle yapacağız. Buradan çıkamadım bir türlü yalnız ya. Çok sinir oldum.
Bu arada akşam oluyor. Eve gidip uyuyayım. Öyle bir maden avına çıkmak daha mantıklı olur. Şu anda evet gece oluyor baya. Bu aralar baya sakinim arkadaşlar. Oh shit. Ee, ayarlar kısmına bir gireyim. Şuradan ee, bir dakika video. Parlaklık yüzde yüz gerçeği de. Aynen bayağı yüzde yüz kanka. Evet, canavarlar normal bir şekilde spawn olmaya başladı bayağı fazla. Her yerde bir tehlike var hayatta kalmak için. Şu, nereden geldiğimi hatırlamıyorum ama şuradan gelmiş olabilirim. Çünkü her yer birbirine çok benziyor. Şöyle gidelim. Oh shit. Yani evin yakınlarında bir tane maden bulsaydım çok daha sağlıklı olabilirdi ama maalesef ki bulamadık. Evet, altın zırhlı bir tane zombi doğdu. Bu gerçekten in- ilginç yani. Normal moddayım kanka. Sakin olman gerekiyor senin. Oh shit. Zombiler baya bir tık sıkıntı yaratacak gibi duruyor. Neyse, X P'ler geldi. En azından iyi yönden bakalım. Şimdi e, sprint atmam. Evimi kaybetmek istemiyorum bu arada ama e, komuta bakarak bulabilirim gibi düşünüyorum da. Oh, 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 oh. Dur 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 dostum, dur dostum. Senle hiç başa çıkamam şu an. E, Biyom aşırı kötü bu arada. Ya gerçekten e, aşırı bir biyomda hayatta kalmak bir tık zor. O maden problemini çözmem gerekiyor öncelikle kesinlikle. Tek bir şansım var. Şu an maden kaynakları olarak çok kötü durumdayım. Yerleşke yaptığım yerler çok kötü. Oo, evet. Gerçekten kötü. Oh shit. Dur abi. Tamam. Evet, bataklık biyomuna devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bataklık biyomundan nefret ede ettiğimi söylemiştim birkaç kez daha. Bir daha söyleyeceğim. Bataklık biyomundan gerçekten nefret ediyorum. Gördün beni gördü. Harika.
Oh shit. Bu oyun bana acımıyor sanırım. Neyse, ölürsem yine en azından evde doğacağım, o güzel. Neden? Çünkü yatakta save almıştım. Neyse, biraz daha uzaklara gidebiliriz. Hmm, güzel. Karaya yine ayak bastık. Yemeğim var. Panik yapmaya gerek yok. Biyom yine berbat bu arada. Aşırı iğrenç bir biyom abi. Bize denk gelen dünyaya bakar mısın? İğrenç. Rastgele bir seed açtım ve o seed berbat. Crafting table götüme soktum herhalde. Yo, buradaymış. Taş ekipmanlar o kadar iğrenç ki. Yakında gerçekten bir tane yer bile bulamamam o kadar kötü ki. Şimdi birazcık daha pozitif olup şu ağaçların olduğu kısma gidip umarım bir maden bulabileceğimi düşünerekten gidiyorum. Evet. Birazcık suyun altına bakış. İlk bakış. Selam dostum. Tamam. Hadi bana bir maden verirsen çok güzel olur bu arada gerçekten. Bana bir maden verir misin artık? Sanırım vermeyeceksin anladığım kadarıyla. Evet, vermeyeceksin, anladım hocam, sağ ol. Oo, tamam. Burada bir köylü zombi varsa ilerleyen bir yerde bir köylü zombi vardır. Tahmin edebilirsiniz. Mecbur risk almayan viski içemez. Hmm, peki. Minecraft'ın zorlu dünyasında biraz daha zorlanmaya devam. Evet, e, hemen şöyle bir tane daha priz anlarında pickaxe yapacağım ve problemi ortadan kaldırmaya çalışacağım. Şuradan bir yere açayım, hiç olmazsa ışık girsin. Yani. Lapis lazuli mi? Are you joking me? Eski taktikler işe yarıyor ya. Hala her yer çok karanlık bu arada.
Oh crap. Evet, hala hiçbir şey bulamadım. Neyse, umut yitirilmez arkadaşlar. Umut her zaman çok güzel bir ışıktır. Umudumuzu, umudumu hiçbir zaman kaybetmedim. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır demiş Mustafa Kemal Atatürk. Aynı şekilde kendi mentalitemi de buna adapte edersem çok tatlı olacak. Şimdi bir yerde e, köylü zombi gördüm. Köylü zombi varsa yakınlarda basılmış bir köy vardır. Ama burada bataklıktan başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet. Gerçekten çok mantıklı, evet. Bataklık dışında hiçbir şey göremiyorum şu an. Şaka gibi ama yapacak bir şey yok. Bataklık oyunda. Oh yeah. Batak... Hey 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 dostum dur. Hey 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 lütfen. Teşekkürler. Teşekkür te te teşekkürler. Teşekkürler. Evet. Şimdi gezelim bakalım şöyle. Oo evet. Hiçbir şey bulamıyoruz yine. Güzel, mükemmel bir biyom. Aynı biyomda on kere dönüp dolaşıyorum abi. Çok iyi. Peki su altında bir şeyler keşfedebilir miyiz diye düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum. Çünkü Ocean güncellemesi sayesinde gayet güzel. Evet, buraya ben bir şaheser yapmışım. Benim benim şaheserim kardeşim. Bakalım bir gezelim bakalım Ocean'ın altında bir şeyler koş, keşfedebilecek miyiz Ocean? Evet, Ocean'ın altında mızraklı abiler dışında pek fazla bir şey yok sanırım. Bunlar beni haşam, hacamat etmeye geliyorlar. Abiler beni hacamat etmezsiniz umarım. Abiler hacamat ediyor musunuz? Etmiyorsunuz. Tamam, güzel. Evet, etraf sabah olduktan sonra daha güzel keşif yapabileceğim bir güneş ışığı sayesinde çok güzel bir şekilde etrafımı keşfe- keşfedebilirim artık bence de. Şunları bir kıralım. Hiçbir işe yaramaz ama şu balıkları toparlayayım hemen. Evet, Minecraft'ın survival dünyasında tek başımayım. Gel bakalım. Yine düzgün bir orman biyomuna girdik.
İskelet var. Evet, düzgün bir orman biyomuna girdim arkadaşlar ve yine hiçbir şey yok. Bataklık biyomunda bataklık dışında başka hiçbir şey yok. Hala bir şeyler arıyorum ve on beş dakikadır videoya girdim ve hala hiçbir şey bulamadım. Mükemmel. Mükemmel bir oyun. Hey sheep'ler, ne yapıyorsunuz? Bir bakalım gelin sizi ben bir keseyim şu. Abi resmen oyun hani lanet olsun. Bana şurada böyle bir maden maden dışında her şeyi buldum şu an. Gölet buldum, zombi buldum, iskelet, creeper, bir sürü düşman çeşidi. Evet. Mağara dışında, düzgün bir maden dışında her yeri buldum abi. Gerçekten hani ah tamam. Maden dışında her yeri buldum abi. Vallahi şaka gibi. Evet, nihayet düzgün bir biyomda bir keşif yapıyorum arkadaşlar. Evet, mükemmel. Bakalım. Evimi de kaybettim. Ölürsem bütün itemlarım gidecek. Ee, Keep Inventory turu çekmedim. Çekme gereği duymadım. Çünkü hilesiz oynuyorum. Evet, hilesiz oynadığım için de biraz acıktık tabii. İlerliyoruz bakalım. Ya şu şöyle bir biyomu hangi ki, kime verirsin abi gerçekten ya bu arada. Bakır benim bir işime yaramaz şu an. Mükemmel. Çok iyi. Evet. Evet, nihayet düz bir biyoma gelebildim. Evet. Çok mükemmel bir orman biyomu arkadaşlar. Beyaz odunlardan. Oh. Şey. Neyse. Canım rejenlenir zaten. Hala arıyorum arkadaşlar. Maden arıyorum evet. Bir bölüm sadece maden aramaya gittiğine inanamıyorum. Gerçekten çok saçma bir şekilde gitti. Ama yapacak bir şey yok yani. Ağlamaktansa e, normal madenler aramaya devam ederim. Ya da yere doğru kazıyorum ben artık yani. Sıkıldım maden aramaktan. Hakikaten insanın sinirini bozuyor artık. Gerçekten sinir bozucu. Ha bir de bunun üstüne madene düşüp ölürsem gerçekten seriyi bitirme kararı alırım. Evet, iki bölüm sürer sadece. Sanırım. Evet, düzgün bir bölüm serisi yapmayı düşünüyorum abi hala ve e, gerçekten çok saçma.
Evet, evet, sonunda, evet, vuhu, evet, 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 sonunda buldum dostum, lanet olsun, evet. Çok teşekkür ederim oyun, nihayet. Verdiğin için teşekkürler. Ah Jesus, bu sefer de odunum yok diyecektim. Odunum varmış abi, tamam. Şükür diyebilir miyiz artık arkadaşlar? Yani bence de bir zahmet bunun olması gerekiyordu. Şükürt. Evet, hilesiz survival eee, yapacağım dedikten sonra Tahsin. Evet, hileler etkinleştir. Tamam o zaman salla. Hilesiz devam. Başarım kazanalım arkadaşlar. Başarım güzel bir şey. E, hayatta kalmada hilesiz oynamak bence de uzun zamandır insanların deneyimlemek istediği bir şeydir. Şimdi Fırıncı aldım kanka buraya seni, tamam mı? Seni şuraya koydum. Ondan sonra sen on tane demiri alayım şöyle. on tane çıktı, evet. Yani bir demir sürüsü buluyoruz, on tane çıkıyor kanka. Ben hiçbir şey anlamadım bu işten. Biraz daha derinlere inmeden önce iki tane item boşalttığımı hatırladım. Şuradan hemen şu kaynaklardan bir torç yapalım ki odunumuzu da yakıt gibi kullanabilelim. Ondan sonra kömürü tekrar fazla torç yaptığımız zaman yakıt olarak kullanabiliriz. Bence gayet ideal bir forum. Evet. Şimdi bütün çıplaklığıyla bu oyun serisi kanalımda yayınlanacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi Iron'ımı almadan önce buraya bir stick, buraya da dokuz tane kömürden hemen dört tane ve evet, yanlış oldu. Seni şuraya alalım. Alamıyoruz değil mi? Niye alamıyorum ben bunu buraya amına koyayım? Çok sinir oldum şu an, bir saniye. Neyse. Gel abi. Sen de gel. Güzel. Evet, bence de çok güzel oldu. Tamam. Evet, bir de birazcık daha demir toplayalım. Birazcık daha demir bence de. Birazcık daha demir. Evet, canavar spawner sesleri geliyor arkadaşlar. Bayağı mantıklı bir spawner. O canavar spawner sesleri çok saçma bir yorumlama şekli. Evet, beyefendi siz ne... Oh, oh, hey hey hey, sakin, sakin olabilir misiniz lütfen? Tamam, teşekkürler öldüğünüz için. Çok sağ olun. Buralarda spawn olmalarını istemiyorum abi, güzel. Sen gel abi şöyle, çok iyi. Yeni bir tane ev kurabilirim bu arada kendime burada. Yani yapıyı değiştirebilir, bulunduğum konuma adapte olurum. Nerede güzel kaynak varsa oraya ev kurmak bence daha mantıklı arkadaşlar. Oh, evet. Evet, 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 evet. on iki demir çok güzel. on iki demir gerçekten çok güzel. Ee, evet, odun lazım bana şuradan. Crafting table'ım benim yok şu anda değil mi? Evet, yok abi. Hemen şuraya bir, iki, üç, dört. Evet, odunu aslında idareli kullanmam gerekiyor. Bu yüzden bunu çıkartıp bunu yerine koydum. Çünkü odunu idareli kullanmazsam ne olur? Tekrar yukarı çıkıp e, odun aramam ve kaynaklarımı yine kullanmam gerekir.
Ee, şimdi buraya bir pickaxe dağıtımı yapmak gerekiyor ama tor e, şeyim yok, steam yok. bir iki bir iki bir iki. Hemen şöyle şuraya bir pickaxe. Hocam benim ya chest'e de ihtiyacım var. Chest'e yapayım ki gereksiz itemları boşaltmam gerekiyor bir klasmanın. Evet, sen geldin, güzel. Şimdi kardeşim şu çiğ yemekleri öncelikle bir şuraya bırakalım. Bekliyorum hala. Çiğ yemeğim çürük eti at. Bu graniti at, bunu at. Bu seed at, bunu buraya at, bunu buraya at. Bunu buraya attım. Evet, güzel. İlk başta zaten ev kurmak bir yere hataydı. Çok acele ettik arkadaşlar. Çünkü düzgün kaynakları olan bir yere yerleşmemiz gerekiyordu. Yanlışlıkla seni aldım. Düzgün kaynakları olan bir yere yerleşmemenin bedelini çok ağır bir şekilde ödüyorum. Malzeme için ve zamanımdan. Evet, seni bir şöyle yapalım. Gel bakalım, güzel. Güzel bir şekilde seni de yapalım şöyle. Aynen, şu anlık e, iron aletlerimiz tamamlandı. Demir şeyine geçtik artık. Demir çağına geçtik nihayet. Bence çok artık gözlerim yaşardı gerçekten arkadaşlar, evet. Benim gözlerim yaşardı bu arada. Bakayım on iki demirimiz var. dört, on üç. Bir tane chestplate yapabilirim artık. Ya da chestplate yapmadan önce tekrar biraz daha demir avına çıkmam gerekiyor. Torçum yok değil mi benim yine? Kaynaklarım yine çok hızlı bitiyor ya. Sürekli bir şeyler bulmam, bir şeyler craftlamam gerekiyor. Değil mi? İkinci eli galiba Bedrock'ta koyamıyoruz. Çok sinir bozucu. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Evet, e, madenimiz baya büyük bir kaynak. Güzel bir maden. Bakır falan fistan var. otuz sekiz tane toprağım var. Ben bunları bir şöyle koyayım yavaş. Yavaştan yavaştan gidelim abi. Hı. Evet, yerde çok güzel bir demir madeni var. Ama ben buraya girersem bunlar beni yer gibi. Patla. Patlar mısınız beyefendi? Patlayın beyefendiler hadi. Beyefendiler patlar mısınız artık, yeter. Harika. Sonunda güzel. Oh shit. Yemeğim mi yok? Peki. Sakin, sakin. Calm down, calm down.
Amına kodumun iskeleti. Oh shit. Tamam, iskelet öldüyse bunları hemen hızlıca toparlamam gerekiyor. Amigdala öyle bir error verdi ki amigdala beynime tecavüz ediyor şu an arkadaşlar. Başka bir creeper daha. Tamam, oradan demir çaldı. O ona kilitlendi. Güzel. Şimdi evet, istediğim demirleri aldım. Tek şansım var. Sömürmek lazım burayı dibine kadar. Şimdi bende yün var mı? Yok. yedi demirden yirmi demir. Ee, yirmi demirle ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Hayır ya, ne yapıyorsun? Ah. yirmi demirle ne yapabiliriz arkadaşlar? Evet, günaydın. Hiçbir şey yapamayız. Burada odunlarımı feda etmem gerekiyor. on üçe on üç odunum var. Yukarı çıkıp biraz kaynak toplasam aslında daha güzel bir fikir olabilir ama şu anda Arap'ta kalmadım. Yukarı çıkıp kaynak toplamak bence çok daha iyi bir fikir gibi duruyor şu an. Ama yukarı çıkmak da benim çok zamanımı ve enerjimi alacak. Bu yüzden demir set çekmek bence önceliğimiz şu an. Neyse, hemen geçici bir barınma çözümü bulsam. Yanımda yünüm var mı? Yok. Odunum e, maalesef ki idareli kullanmak zorundayım. Bir survival serisi çünkü arkadaşlar, biliyorsunuz. on beş tane demirim var. Şu anlık demiri de demir ile maceram bu kadar yeterli. Bir pantolonum eksik bir de. Bir de bize güzel bir pantolon yapalım. Pantolona kaynak yettiremiyoruz. Güzel. Artık yettirebiliyoruz. Toparlanma zamanım geldi. Bu itemlara bence gerek yok. Yukarı çıkalım ve yukarıda bir yaşam alanı oluşturalım. Şey değil mi? Komutla ev bulmak yerine Tahsin gidiyor ve şey yapıyor. Evet. Hilesiz Survival serisi gerçekten çok zor. Kaynaklar sıfıra indi neredeyse. What the fuck? Hı.
Neyse. beş, dört, üç, iki, bir. Evet. Yukarı hala çıkmaya devam ediyorum. Yukarıdan da canavar sesleri geliyor. Çok güzel. Tamam şimdi. dokuz, dört. Evet. Şimdi size çok mükemmel bir taktik söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın benden size bir abi tavsiyesi. Tamam. Bunlar üç- üçlü dörtlü olunca çok sıkıntı oluyor. Tamamdır. Evet, e, ikinci geceyi de bitirdiğimize göre demirlerimizi ısıttık arkadaşlar. E, burada köylü bir zombi var garip bir şekilde. Neyse, etrafın full kaynak yuvası bu arada. Bütün kaynak yuvasını sömüreceğim. O kaynak yuvaları sömürmem için yapılmış sonuç olarak. Şimdi şöyle yapalım. on beş, üç, dört. Harika. Evet. Mükemmel. Neyse. Şimdi e, bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ufak bir ev yapalım. Hatta şöyle yapayım ben. Olabildiğince ufak ve kullanışlı bir şey yapsam. Kovalım eksik. Demirden bir kürek yapalım abi. Çok sinir oldum şu an. Aşırı derecede çok tilt oldum. Arkadaki kapıyı da kapatayım. Evet. Kapattım ve geldim. Şimdi şunları halledeyim. Güzel. <laughs> Güzel evet. kırk altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Evet, seni de indirdik. Güzel. Aman bence gayet yeterli bir ev olacak. Çok şeye gerek yok şaşalıya gösterişe falan. Sizi de bir kırayım. Güzel.
beş, altı, yedi. Yani öyle çok e, mükemmelliyetçi ev yapmama gerek yok arkadaşlar. Ben çok tasarım umursayan bir insan değilim. Daha özgürlükçü, daha relax, daha klas bir ev. Daha mantıklı olur bence. yediye sekize iki şöyle hemen üç ile otuz beşe açtım. üç, dört, beş, altı. Neyse. Arkadaşlar ikinci bölümde görüşmek üzere. Yani devam ederiz buradan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.